Soru cevap yapıyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün soru cevap yapıyorum. İlk öncelikle efsanevi oyuncular sormuş. Ee, efsanevi oyuncular kanal çok iyi demiş. Teşekkürler. Bu arada internet donuyor. Kanal çok iyi demiş. Teşekkürler. En sevdiğin YouTuber veya en çok izlediğin YouTuber demiş. Benim en sevdiğim YouTuber Lord Enzel. Ee, en çok da Lord Enzel'i izlerim. Lord Enzel'i severim. Ee, sonra bana istek atar mısın demiş. Aydın yazdım. Biraz sonra atarım. Bu arada Nus Brawl oynuyorum. Ee, sonra Overgamer Samo demiş ki en sevdiğim oyun. Benim en sevdiğim oyun Brawl Stars. Tabi bu herkese göre değişen bir şey. Benim en sevdiğim Brawl Stars. Eskiden de bir tane oyunu çok severdim. Hmm, bilmem ki en sevdiğim oyun benim şu anlık Brawl Stars. Neden bu kadar tatlı konuşuyorsun? Çok teşekkür ederim Horror Gamer Samo. Bilmem neden bu kadar tatlı konuşuyorum bilmiyorum. Ee, sonra demiş ki en sevdiğim karakter, benim en sevdiğim karakter arkadaşlar Max. Ben Max'i çok severim. Ama en oynamasını sevdiğim karakter ise Mortis. Mortis'in oynamasını çok severim. Ee, sonra farklı oyunlar oynayacak mısın? Tabii oynarım. Hatta oynadım birkaç tane de. Kafa topu oynamıştım bağımlı. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Cihaz ne demiş? Cihazım Samsung benim. Tabletten şey yapıyorum. Ee, sonra ikinci bir yan kanalım var mı? Yok. Olsaydı söylerdim. Yok. Şu anlık yok ama başka zamanlarda da olabilir. Sonra B S'de en sevdiğim mod demiş. Brawl Stars'ta en sevdiğim mod benim e, savaş topudur. Teşekkürler bunu sorduğun için. En sevdiğin şarkıcı demiş. Benim en sevdiğim şarkıcı yok. Ama şeyi çok severim. Ben Fero'yu severim. Ben Fero dinlerim yani. Ee, sonra iki yüz özelliğe çıkartana kadar dondurma yiyecek misin demiş. Hayır, yemeyeceğim. iki yüz abone özel bir video yapmıştım. Onu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Sonracığıma Kenan Games Y T sormuş. YouTube mu TikTok mu diye. Pardon pardon. Kenan Games Y T en sevdiğin yemek demiş. Ben en sevdiğim yemek de yok aslında. Önüme ne çıkarsa yermişim gibi gözükürüm ama pizzayı çok severim ben. Ee, sonra hmm, YouTube mu TikTok mu demiş. Brawl Stars bakımından bence TikTok. Brawl Stars videoları falan bence TikTok. Ee, e, ailem mi bir milyon mu? Ailem derim ben buna ama bir milyonla da üvey bir anne baba alabilirsin ama ben buna ailem derim. Neden özü varken şeyini alıyorsun ki? Sonra evet bu kadar. Ben bunun ikinci videosunu da çekebilirim. Eğer sorulmamış varsa sorabilirsiniz. Teşekkürler bunları yazdığınız için. Buradan da yazanlara böyle bir selam gönderiyorum. Hadi bunu sizin için öldürüyorum. Öldüm. Buradan yazanlara teşekkür ediyorum bu videoya destek oldukları için. Video bu kadardı. Tam zamanda. Görüşürüz. Bay bay.